Selamlar değerli dostlar. E devlet uygulamasından sürekli atılıyorsanız veya uygulamayı kullanamıyorsanız bu problemi nasıl çözebiliriz bunu göstereceğim. Şu anda telefonumda ayarlardayken ilk olarak cihaz hakkında gelip telefonumuzun saklama alanını kontrol edeceğiz. Burada herhangi bir problem var mı yok mu? Yani herhangi bir saklama alanında bir sıkıntı var mı? Bunu kontrol edeceğiz. Daha sonra Wi-Fi kısmına geldiğimizde de burada herhangi bir internet bağlantı hatası alıp almadığımızı kontrol edeceğiz. Eğer internet bağlantımızda da bir sıkıntı yoksa burada telefonumuzun uygulamalardan uygulama yönetimine gelip burada sizlerle beraber E devlet uygulamasını bulacağız. Bulduktan sonra saklama alanı kullanımına tıklayıp burada ön belleği temizleyeceğiz ve yukarıdan verileri temizle kısmından dosyalar ve ayarlar dahil olmak üzere bu uygulamanın verileri bu cihazdan kalıcı olarak silinecektir diyor. Burada sil diyeceğiz. Sil dedikten sonra tabii ki hesaptaki, yani hesaptaki derken E-Devlet'teki verilerim silinecek. Burada sizler tekrardan hesabınıza giriş yapmanız gerekecek. Tekrardan giriş yaptıktan sonra herhangi bir hata almadan uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir sıkıntı yok varsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.